YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle geçen hafta açıklanan Altın Küre ve SAG adaylarından Oscar yarışı nasıl gözüküyor? E, bu konudaki görüşlerimi paylaşıyorum. Bu yılki ödül törenlerinde bazı ödül töreni e, Afro-Amerikan isyanını, bazı ödül törenleri ise Me Too isyanını devreye sokuyor. E, SAG ve Altın Küre adaylarında da bu ortaya çıktı. E, Altın Küre'de büyük oranda e, Me Too isyanı devreye girerken SAG adaylarında e, Afro-Amerikan isyanı devreye girdi ve etnik çeşitlilik isyanı devreye girdi. E, SAG adaylarında özellikle e, oyuncu kadrosu dalında e, ilk kez sadece bir filmin e, tamamı beyaz Amerikalı olan e, adaylık de, e, ortaya çıktı. Bu da e, Trial of Chicago seven, e, sadece bir oyuncusu, yani öne çıkan bir oyuncusu siyahi. E, diğer dallarında ise üç tane siyahi e, başrollü film ortaya çıktı. Da Five Bloods, Ma Rainey's Black Bottom e, ve e, One Night in Miami ve tabii ki Minari geçen sene de Parazit adayı olmuştu ve yine bir Kore filmi aday olmuş oldu oyuncu kadrosunda ki adı geçiyordu. E, Altın Küre'de ise zaten daha önce e, Oscar'dan önce bir e, kadın yönetmene ödül veren e, ödül töreniydi Altın Küre. E, Barbra Streisand Yentl'la almıştı seksenlerde. E, bu sene de e, en fazla kadın yönetmeni aday yapan ödül töreni oldu. E, ve e, burada Regina King, e, Chloe Zhao ve Emerald Fennell aday oldu. Bu üç isim de zaten yönetmen dalında adı geçen isimlerdi yani. E, şaşırtıcı bir tablo ortaya çıkmadı. Ama zaten yani Chloe Zhao ödülü zaten alacaktı. Yani orada bir değişiklik olmadı. E, bunlar haricinde ise özellikle yardımcı erkek e, kategorisindeki Jared Leto'nun iki tarafta birden devreye girmesi bir sürprizdi. E, açıkçası yani burada bir Christoph Waltz mu yoksa Aaron Taylor Johnson etkisi mi yaratır onu zaman gösterecek ama e, Jared Leto'nun yani iki tarafa birden girmesi, Aaron Taylor Johnson S G'ye girmemişti ama Altın Küre'yi almıştı Nocturnal Animals'da. E, ve John, Django Unchained'le de e, Inglourious Basterds'la da aday oldu orada Christoph Waltz. E, bir şekilde hani etkisini hissettirmişti. Burada da Jared Leto'nun öyle bir durumu olur mu olmaz mı onu zaman gösterecek ama Oscar'a da aday olabilir. Zira çok e, kendinden çıktığı bir performansı var. E, Little Things'de yani daha önce gördüğümüz performanslarını yeniden canlandırıyor ve e, neredeyse hani bazı sahnelerde kilolu, bazı sahnelerde keş gibi devreye girerek de akademinin sevdiği e, bir şey var, yaklaşımı var. Bu sebeple hani kesin Oscar'a da aday olacak gibi. E, The Little Things yani çok adı anılmasa da H B O Max'in son dakika sokmasıyla bir anda e, devreye girmiş oldu ki e, yardımcı erkek kategorisinde hani beşinci isim bir aranıyordu. E, orada hani Paul Raci yani zaten inandırıcı gelmiyordu. Çok minimal bir oyunculuğu var.
E, onun girmemesi de çok şaşırtıcı olmadı açıkçası benim için. E, o sebeple de hani Jared Leto'nun orada Oscar'da da adaylık alma ihtimali var. E, yardımcı kadın oyuncu da Helena Zengel'in iki tarafa birden girmesi ilginç açıkçası. E, ama Oscar'da bu gerçekleşir mi bilinmez. Zira Oscar'da e, daha önce hani Tatum O'Neal olsun, Anna Paquin olsun e, on iki yaşın altında ödüle ulaşmış isimler vardı. E, bu kategoride yardımcı kadında. Altın Küre'de ise öyle bir istatistik yoktu. E, Justin Henry yetmişlerde sekiz yaşında aday olmuştu. E, daha önce Saoirse Ronan on üç yaşında aday olmuştu. Kirsten Dunst on iki yaşında aday olmuştu. Haley Joel Osment on iki yaşında aday olmuştu. Yani böylesi bir e, yani ödül alma durumu, yani bir anda ödül verme durumuna zaten gitmez ama Oscar'da da hani Helena Zengel'e hani aday yaptık falan gibi bir noktaya varır mı onu zaman gösterecek. Ama yardımcı kadın oyuncu kategorisi gerçekten çok karışık. Zira e, burada hani Minari Altın Küre'de daha ziyade hani ana dallardan ziyade yabancı dile sıkıştırıldığı için e, orada Ko- e, Koreli oyuncu e, Yoon Yoo-hyung e, aday olmadı. Ama S A G'e aday oldu ve orada da hani alma ihtimali yüksek. E, o sebeple de hani Glenn Close'un da iki tarafta birden aday olması hani çok beklenmese de benim için hani bekleniyordu açıkçası. Yani bir şekilde aday olacak ama burada ödül bile soru işareti hala yardımcı kadında. Onu da söylemek gerek. E, kadın oyuncu kategorisinde ise yani Andra Day bir yerden girecekti. E, Altın Küre'den şimdilik girdi. S A G'de ise bir sürpriz Amy Adams oldu. Arrival'da da olmuştu bu. O sebeple de hani şaşırtmadı açıkçası. E, ve hani Arrival'daki durum ortaya çıkacak yine. E, Jodie Foster e, gerçekten hani yardımcı kadın oyuncu da çok böyle öne çıkabilecek bir performansı var Mauritania. E, oradaki performans sadece Altın Küre'ye aday olsa da Oscar'da da bir yere gelebilir. Altın Küre bir, bir gösterge, filmi Bleecker Street pazarlasa da ve son dakika devreye girse de e, böylesi bir tablo var açıkçası. Her ne kadar yani Black Lives Matter dönemine uygun bir adaylık mantığı ortaya çıksa da oyuncu kadrosunun galibi e, en beyaz olan Trial of Chicago seven olacak orada. Yani onu da es geçmemek gerek. Ma Rainey's Black Bottom'un ve One Night in Miami'nin Altın Küre'de en iyi filme girememesi e, bir gösterge de bu konuda olmuş oldu. Trial of Chicago seven zaten e, yani Nomadland'ın arkasında ikinci sırada görülüyordu. Yani onu geçerse son dakika giren Judas and the Black Messiah geçebilir ikincilikte gibi gözüküyordu. O sebeple Trial of Chicago seven yani en iyi özgün senaryo zaten net alacak Oscar'da. E, burada da senaryo ödülünü zaten Altın Küre'de alacak. S A G'de de oyuncu kadrosunu alacak. Yani öyle bir tablo ortaya çıkacak. Yani Altın Küre aslında yani Yentel'a da daha önce ödül verdiği için hani Chloe Zhao'nun yönetmenliğindeki bir filme ödül vermesi E, çok da şaşırtıcı bir şey olmaz. Zaten sezon başından beri konuşulan bir filmdi. E, The Father aslında yani en iyi filme aday yapması Altın Küre'nin de bir gösterge olarak da anılabilir. Zira bu sene e, tek mekan filmleri, genelde tiyatro uyarlamaları e, öne çıktı. Ama bunu genelde becerebilen bir e, film çok az gördük. Ya Ma Rainey's Black Bottom'la One Night in Miami bunu beceremedi ama e, başrolleri Afro-Amerikalı olduğu için çok abartıldı gitti. E, bu sebeple de orada The Father'ı aday yapmak, ki Bergman etkili bir film The Father. E, Bergman etkisini ortaya sokan bir film. E, ve e, Bergman'ın da hani tiyatro ile ilişkisini daha böyle entelektüel bir şekilde devreye sokup işin içine ruhsal boyutunu da e, bilinçaltını da sokan ve daha sürprizli bir noktaya ulaşan bir film. Orada Florian Zeller'de konuşuluyordu zaten, Fransız yönetmen. Yönetmen konusunda tabii ki yönetmene girmesi çok mümkün gözükmüyor bundan sonra da, Oscar'da da. Ama The Father yani tek mekan filmleri konusunda e, gerçekten bunların üzerine geçen bir filmdi ve e, zaten yani senaryo dalında da aday olması da bu, bu, şey, bu açıdan şaşırtmadı. O yüzden yani Altın Küre'nin e, bu anlamda hani Afro-Amerikan filmlerine ders niteliğinde bir Father adaylığı e, görmezden gelinmemeli. E, ama yani burada hani Nomadland e, ve e, Borat iki, yani komedi müzikalde şu anda Borat iki önde veya Hamilton'la çekişecek. E, Hamilton hani tiyatro kaydı olsa da e, nerede ne kategoride yarışır, yani nerede eligible, nerede elverişli değil. Alt Oscar'a zaten Oscar'da elverişli değil ama burada çat diye ödülü alabilir. E, ama Borat iki ile çekişecek. Borat ikinin ödülü alması ise Oscar'da hani en iyi filme aday olur mu tartışmalarını beraberinde getirecek. Diğer e, adaylar öyle bir e, tartışmayı beraberinde getirmeye açık değil. E, Palm Springs'in aday olması sevindirici burada tabii. On the Rocks'ın ise Sofia Coppola'nın en zayıf filmi olarak e, aday olmamasına açıkçası sevindim. Zira yani daha önce zaten yani Lost in Translation'la Virgin Suicides'la hani başyapıt seviyesinde filmler yapıp burada Apple T V pazarladı diye bir anda en iyi filme aday olması tuhaf olurdu. E, o yüzden On the Rocks'ın dışarıda kalması da bir e, aslında bir isyan olarak görülebilir Altın Küre'nin hani limitli bir grup olsa da. E, o yüzden de On the Rocks'ın aday yap- yapılmazken diğer tarafta Promising Young Woman'ın dramaya girmesi, Emerald Fennell'ın oradan aday olması da bir gösterge. E, tabii ki e, böyle bir e, yaklaşım da var ve tabii ki hani burada hani Focus'un buradaki Promising Young Woman'daki e, drama komedi arasında gidip gelen bir film. Yani kara komediye de sapabilen bir film. E, burada çat diye dramaya sokması e, yani bu sene yaptığı en büyük hata. Yani burada Promising Young Woman'ın hani komedi müzikalde en iyi filmi alıp yürümesi ayrı bir olaya dönüşebilirken yani Oscar süreci konusunda e, dramada belki hani dördüncü, beşinci sırada kalması, e, en iyi ihtimalle üçüncü sırada olması yani onu bir anda devre dışı bırakacak yani Oscar'da. Yani komedi müzikalde şey yapsaydı, yarışsaydı başka bir noktaya gelirdi.
E, komedi müzikalde en iyi kadın oyuncu da ise burada Maria Bakalova'nın adı anılsa da oradaki hani Rosamund Pike gerçeği de bence unutulmamalı. E, yani orada bir anda hani son dakika onu e, Netflix sokacak ama gerçekten de müthiş bir performansı var Rosamund Pike'ın orada. Michelle Pfeiffer'lı French Exit'te de iyi. Ya o oradaki durum da biraz e, belirleyici olabilir. Maria Bakalova orada ödül alamazsa e, Oscar'da da yardımcı e, kadın oyuncu da biraz, ki S G'de aday oldu yardımcı kadında, E, biraz şansını kaybetti veya e, şansını zedeledi gibi algılanabilir. Oyuncu dallarında özellikle Delroy Lindo şaşırttı ve e, Altın Küre'de de S A G'de de aslında hani e, birden fazla siyahi oyuncunun aday olmaması durumu, yani öylesi bir ırkçılık ortaya çıkmış oldu bu sayede. E, o yüzden çok da e, şaşırtmadı açıkçası. Yani buna şaşırmamak lazım. Amanda Seyfried veya Glenn Close'dan biri yardımcı kadında e, devre dışı kalacaktı. Bu S A G'de oldu Amanda Seyfried için. O da şaşırtmadı. Zira hani Mank'in e, neredeyse hani oyuncu kadrosu yerine, oyuncu kadrosuna zaten aday olmadı. E, bir anda hani stunt ensemble, dublör kadrosuna aday olma durumu vardı. Yani görsel efekt kategorisinde Oscar'da kısa listeye girdi Mank. Ama neredeyse filme giremeyecek. Yani öyle bir karşılanma oldu filme karşı. Irishman'ın bir benzeri. E, bu sebeple de açıkçası yani orada öyle bir şaşkınlık yaratmadı. E, burada şaşırtan e, Meryl Streep oldu. The Prom'la yani ikisinden birinde aday olur diye düşünülürken e, orada bir anda Kate Hudson devreye girdi. Yani müzikte, komedi müzikalde en iyi filme girdi. E, o ilginç. Yani orada Hanway Films'in filmi, yani geniş bir dağıtımı olmayan bir film. Netflix, Prime Video gibi yerlerde ama bir şekilde içeri girmiş oldu. E, o sebeple de orada bir şaşkınlık e, yarattı açıkçası. Artık hani Meryl Streep istemiyor Altın Küre ve e, S A G adayları, S A G üyeleri açıkçası. E, o ortaya çıkmış oldu e, açıkçası ve e, bu sene açıkçası yani e, bir tarafta Me Too, bir tarafta Afro-Amerikan tepkisi devreye girecek. Onu e, bu sene de adaylıklarda da gördük. E, burada açıkçası yani Altın Küre adaylıklarında Promising Young Woman zaten en iyi filme bir şekilde girer algısı yaratmıştı. Burada Emerald Fennell'in de aday olmasıyla zaten yönetmen artı filme aday olan filme aday oluyor bir şekilde. Oscar'da kesin aday olacak gibi bir tabloya ulaşmış oldu ama yani alır noktasına ilerlemez. Ee, burada senaryoya aday olması da bir gösterge tabii ki. E, ve Promising Young Woman'da Carey Mulligan'da yani en iyi kadın oyuncu da yürüyor, yürüyor. Yani en iyi e, ödüle doğru yürüyor. Bir yolculuğa başladı orada. Gerçekten hani orada da bir Me Too mu, e, Afro-Amerikan e, birey mi, yani o e, Black Lives Matter mı tartışması Viola Davis, Carey Mulligan çatışmasında var. E, Frances McDormand'a da ödül verenler çıksa da Carey Mulligan böyle son dakika bir şeyler yapabilir orada ödül konusunda Oscar'da. E, öylesi bir şey beklenebilir. Yani o Altın Küre'den e, arkasına bir e, destek alması beklenebilir. Altın Küre zaten görüldüğü üzere Me Too destekleyicisi bir tören oldu. Ma Rainey's Black Bottom'un da e, Netflix tarafından hani e, ana karakterinin Black Queer Icon olarak pazarlanması çok bir yere gelmedi. Aksine homofobik bir yaklaşıma yol açtı. Yani öylesi bir, yani zaten eşcinsel karakterleri çok öne çıkarılmaz. E, böylesi bir tablo var.